Sayın Müdürüm, saygıdeğer öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım ve çok kıymetli ailelerimiz. 2022-2023 Adnan Menderes Anadolu Lisesi 33. Mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün mezun olmanın bize verdiği ortak sevinci yaşamak için burada bulunmaktayız. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki Adnan Menderes Anadolu Lisesi'nden mezun olmanın sevincini ve gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Tam 4 yıl önce şu kapıdan girerek başlayan yolculuğumuzu bugün burada gururla sonlandırıyoruz. Mezun oluyoruz. 4 yıllık yolculuğumuz bizlerde kimi zaman salgından kaynaklı olarak görüşememiş olsak dahi hepimize bir takım anılar, uzun yıllar hatırlanacak güzel arkadaşlıklar, onlarca güzel insan hatırası bıraktı. 4 yıl boyunca bu okulda yaşananlar, ileride dönüp geriye baktığımızda hepimizin yüzünde tatlı birer gülümseme, hoş birer tebessüm bırakacak, bundan eminim. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, yeni nesil sizlerin eseri olacaktır diyerek kıymetli öğretmenlerimizin bu ülke için ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştır. Ben de arkadaşlarım ve kendim adına her zaman bizim yanımızda olan biricik öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sizlerin hakkını ödememizin tek yolu ideallerinden vazgeçmeyen, Mustafa Kemal'in yolundan şaşmayan bir nesil olmamızdır. Bunun mimarı sizlersiniz. Yaptıklarınızla gurur duyunuz. Sizleri çok seviyoruz. Tekrardan kattığınız değerler için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Annem, babam ve tüm ailem. Sizi çok seviyorum. Sizlerden daha iyi bir aile olamazdı. İyi ki istediğiniz gibi bir birey oldum. Ve umarım sizlere layık olmayı başarıyorumdur. Her zaman yanımda durarak bana yardım ettiğiniz, her kararımda yanımda durduğunuz için teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ve son olarak canım arkadaşlarım, İpek, <laughs> sırdaşlarım. Acısıyla, tatlısıyla birlikte olduğumuz anlar için, gülüp ağladığımız günler için teşekkür ediyorum. İyi ki benim arkadaşlarımsınız. İyi ki bu yola birlikte çıkmışız. İyi ki <laughs> tamamlıyoruz. Aydınlanma yolunun son basamağı olan üniversitede yine birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.